Yakından yakın oldu mu? Ben girmeyeyim ha.
Ben de bundan dolayı
Yakın
Çağdaş gel bence
Herkes kayıt sırasında
O bizim abi.
Aa, niye mavi yanıyor?
Şube Müdürlüğümüzce tehdit, yağma, şantaj, kurşunlama olaylarına karışan suç çetelerine yönelik İstanbul'da ve İstanbul merkezi Kütahya ve Edirne illerinde yapılan operasyonlar sonucunda kırk dört şahıs gözaltına alınmış, bunlardan otuz beşi tutuklanmıştır. Operasyonlar kapsamında on bir adet silah ele geçirilmiş, çok sayıda fişek, kask ve kar maskesi ele geçirilmiştir. Eski ya da yeni nesil fark etmeksizin suç çeteleriyle mücadelemiz kararlılıkla sürdürmekteyiz. Hedefimiz belli ve nettir. Huzurlu ve güvenli bir İstanbul. Bunun için kararlıyız.